Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız siyah ve ebruli bir yazma. Yani deseni böyle ebruli gibi dalga dalga olan bir desen. Ben de içerisindeki renklerle uyumlu gene böyle renklerimi hazırladım. Burada kullanmayacağım bir tane rengim var diye biliyorum ama şöyle açalım bakalım. Yazmamın orta kısmından orta kısmından şöyle kenarlara doğru gelen böyle bir deseni var. Belki renk olarak farklı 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 gelmiş olabilir tabii kenarlarına. Hangi kenarına nasıl bir renk geldi onu pek bilmiyorum. Böyle dağılıyor deseni bu şekilde yani. Yazmam Reyhan hanımlar. Reyhan İpek'in desenli yazması olarak geçiyor. Şimdi bakın şuradaki şu rengimi kullanmayacağım sadece. Diğer renklerimi kullanacağım. Böyle bir rengim var. Altın Başak kırk beş numarası. Numarası kırk beş Altın Başak'ın. Böyle bir hardal sarım var. Çizmeli marka sekiz yüz otuz iki. Ee, şuradaki hardal sarılarımla uyumlu. Pek çok yazmamdaki hardal sarılarıma bu hardal sarısı uyuyordu. Son zamanlarda aldığım yazmaların içerisindeki hardal sarısına uygun bir renk. Yani ihtiyacınız varsa bu rengi sorabilirsiniz alacağınız yerlerden bir bakarsınız. Şöyle bir mavim var. Çizmeli marka sekiz yüz yirmi. Bir de yeşilim var. Çizmeli marka dokuz yüz dört. Bunun da numarası. Bu da şöyle şurada yeşillerim var. Taban kısmımız zürafalarını yeşille hazırlayacağım. Hemen üst kısmımızın yapımına, modelimizin yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarımı böyle hazırladım. Şimdi hemen buradan başlayalım. Yandaki zürafanın içerisine geldim. Buna geri dönüyorum. Dönerken birazcık şöyle düğümümü sol tarafa doğru alıyorum. Bakın, sol tarafa aldım. Şimdi bir yandakine bu şekilde geri geldim. Kuyumcu kafesi ama e, sadece düğümü tam ortadan atmadım da sol taraftan yaptım hanımlar. Böyle de farklı bir görüntüsü oluyor. E, böyle birazcık daha fazla yaptığımızda daha belirgin olacak şimdi. Şöyle üç dört tane geleyim ama ondan sonra da modelimizin yapımına geçelim. İçerisine geri dönüş yapıp şöyle düğümümü sol tarafa alıyorum. Buradan da bir yandakine gelip böyle batıyorum.
Buradan ineceğim aşağıya doğru. Bir tane daha yapalım. Normalde kuyumcu kafesi yaparken tam ortasından yapıyorduk. Bakın böyle. Şimdi ara modelim benim bu şekilde olacak. Hemen şöyle modelimizi bırakmak için bir, iki, şurayı da sayalım hanımlar. Burada da bir zürafa boşluğumuz var ya. bir, iki, üç. Bu dört olsun. Şimdi bu beşinciye geri döneceğim. Şöyle biraz büyük yapabiliriz bunu. Bir tık daha büyük yapabiliriz. beş. Beşinciyi yaptım. Buna hemen şöyle geri dönüyorum. Yine düğümümü biraz sola doğru aldım. Buradan hemen şöyle sinek kanadı yapacağım. Küçük başlayacağım ama. Yukarıya çıktım. Aşağıya. Aynı noktaya geri geldim. Şu araya bir tane sık iğne atacağım şimdi. Şöyle. Biraz aralı durması için. Buraya da gene bir tane sinek kanadı yapacağım. Pırpırımı yaptım. Geçiş yapıp aynı noktaya geri geldim. Bu tarafta beş tane bırakmıştık. bir, iki, üç, dört. dört tane bırakmıştık. beşinciye geri dönmüştük. Yine burada da dört tane yapalım. Beşinciye ara modelimizi başlayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu beşinciye geldiğimde gene ara modelim için geri dönüyorum. Evet, bakın böyle. Ben şimdi ipimin yettiği kadar ya da şuraya kadar geleyim hanımlar. Burada zürafalarımı hazırladığım yere kadar şöyle modelimizi bırakacağımız yerlerimiz hazır. Bu renklerimizle başlayalım. Evet. Şöyle ikili e, hazırladım sinek kanatlarımı. Ben üç tane aldı burası. Şimdi şuradan bir tanesinden başlayalım. İpimi tutturuyorum. Küçük bir pırpır yaptım. İçerisinden geçip şöyle yukarıya doğru çıktım. Buralara böyle zincir işi yapacağım hanımlar. Şöyle iki, ikinciyi de yaptım. Yine yukarıya doğru çıkıyorum. Bu da üçüncüsü. Pırpır yapıp yukarıya doğru çıktım. Bir pırpır daha yaptım. Dördüncüsü. Şimdi şuraya bir pırpır daha yapıp burada bitireceğim. Hepsi birbirinin aynı e, uzunlukta olacak. Hiçbirisi hani büyük küçük değil burası. Tam bu şekilde bitiriyorum. Şimdi aynısından bir tane de şuraya yapacağım.
Buradan kesiyorum. Bunu da şöyle en dipten alabilirsiniz. Onun üzerine pırpırlarımızı yaptık ya, kesinlikle çıkma falan yapmayacaktır. Şimdi biz bunu yaparken zambak modelinde de e, daha öncelerden suni ipeklerle yaptığımız zambak modelinde de yine böyle yapıyorduk zambakların yapraklarını. Şimdi hemen şöyle sarı rengimle devam edeceğim ben. Zambak modeline benziyor ama tabi burada yapacağımız işlem onun çok daha kolayı. Bu kolay olacak yani. Şimdi şuradan hemen sinek kanadımın olduğu yerden en dipten tutturdum ipimi. Yandakine geliyorum. Bir yandakine geliyorum. Buradaki gözlemelerimi teker teker yukarıya kadar çıkacağım gözlemelerimle. Onun için e, bu nar çiçeği tonunda olan renkle yaparken e, zincir işini yani büyük yapmayalım hanımlar. Buradan üstten şimdi bunu kontür gibi geçeceğiz ya, eğer oraları büyük yaparsak e, bu kısım güzel durmayabilir, çirkin durabilir. Onun için de şu nar çiçeğiyle yaptığımız kısmın gözlemelerini küçük küçük yaparsak daha iyi olur. Şu en tepeye de çıktım. Şimdi buraya şöyle bir tanesi şöyle şu büyüklükte olacak pırpırın. İkincisi birazcık daha büyük olacak boyut olarak. Üçüncüsü gene şununla aynı olacak. Şu yandakiyle aynı olacak. Ortadaki sadece birazcık büyük olacak yani. Şöyle ayarlayıp sıkılaştırdım.
Buradan da hemen bunları yaptıktan sonra hemen bir alttaki gözlemeye batarak aşağıya doğru gene kontürleri ineceğim. İnerken şöyle bakın, bolluk bırakma, bırakmadan inmeye çalışacağım burada. Şöyle çektiriyorum. Bir altındakine, şöyle bir altındakine, bir altındakine ve şu en son e, ilk başta başladığım yere geliyorum. En başta başladığım yere. Buraya da geldikten sonra iyice sıkılaştırdım. Buradan kesiyorum. Yakılmasını düşündüğünüz yerler varsa çakmağı çok yaklaştırmadan kesinlikle şöyle uzaktan bakabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde güzel bir modelimiz olacak. Şimdi zaman kaybı olmasın hanımlar. Farklı bir şey yapmayacağım. Gene sarı rengimle buradan başlayacağım. Bu işlemlerin aynısını yapacağım. Sonra ben şöyle mavi ve kenarına sarı yapacağım şuna. Orta kısmının damarını mavi, kenarlarını, kontürlerini yine sarıyla yapacağım. Sonra tekrar da buraya aynı bu ipimle tekrar yapacağım. Hepsini bir şöyle bitireyim. En sonunda yazmamızın içerisindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet, diğer renklerimi ve kontürlerimi de tamamladım. Bakın bu şekilde farklı güzel bir model oldu. Ben böyle modelleri çok seviyorum zaten. Ee, dediğim gibi bunu zambak yapraklarını yaparken bunun etrafına tabii ki daha fazla dolaşıyorduk böyle. Ben bu defa böyle tek sırayla yazmanın kenarına nasıl duracak diye denedim. Çok da beğendim. Beğenince de sizlerle paylaşmak istedim hanımlar. Sizlerin fikrini de merak ediyorum. Sizler nasıl buldunuz bu modeli? Yapımı hiç kesinlikle zor değil. E, gayet kolay, rahatça herkesin yapabileceği bir model. Artırması, eksiltmesi falan yok. Onun için yeni başlayan arkadaşlarım da gayet rahatlıkla yapabilirler bu modeli. Böyle biraz salkım saçak olan modelleri de ben çok severim. E, farklı bir model bana göre de. Ben çok severek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Aralarını ben dört tane bırakmıştım. Bakın şuraları. Kuyumcu kafeslerimizin olduğu yerleri biraz yan e, tutarak yapmıştık kuyumcu kafeslerinde. Dörder tane bıraktım hanımlar. E, gayet ideal aslında. Belki seyretmek ister misiniz bilmiyorum ama ben yapacak olsaydım eğer yazmada hiçbir değişiklik yapmadan aynen bu şekilde devam edip gitmek isterdim. Bu şekilde tamamlardım. Yapıyor olsaydım da bu aralıklarla yapıyor olsaydım eğer modeli, yazması da karşı taraftan yüz yetmiş beş T L civarlarında bu modeli yapabilirdim. Zor bir model değil. Ee, yani taban kısmı oldukça kolay, zaten çabuk ilerlersiniz. Üzerinde gene kontürleri var ama gene de ağır bir model değil. Bence herkesin severek yapacağı, severek kullanacağı bir model. Bozulur mu diye düşünürseniz eğer hanımlar, bakın kontürlü modeller zaten çok zor bozulur. Kolay kolay bozulmaz ama bir de bu iplerle yaptıktan sonra, bu iplerle yapıyorsanız eğer, bunlarla yaptıktan sonra sabunlu bir bezle bitti, oya bittikten sonra sabunlu bir tülbentle ütülerseniz ondan sonra artık bir daha bozulma yapmayacaktır kesinlikle. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle <clears throat> yazmamın içerisindeki desenler, daha doğrusu bu ebruli gibi bir yazma, orta kısmından şöyle orta kısmından bütün kenarlarını aynen bu şekilde ebruli gibi dağılan bir deseni var. Çiçek falan yok yani bu yazmamda. Böyle bir yazma bu da. Bu yazmanın, bu deseninin bütün renkleri var. Benimkisi mesela şimdi siyah zemin üzerine böyle ya. Bunun bütün renkleri var mesela. Almak isterseniz eğer. Onu da söyleyeyim e, yeri gelmişken, merak eden arkadaşlarım var. Ben yazmalarımı Torunoğlu Eşarp sayfasından alıyorum. Instagram'da Torunoğlu Eşarp sayfasından alıyorum hanımlar. Bakın yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa videoyu onlarla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.